Yaşamın ne kadar güzel olduğunu anlayabilmen için ölümü istemiş olman lazım. Ve her felaketin iki ilacı vardır. Zaman ve sessizlik. Yanana yandı, gönül ömrüm azaldı. Bugün yaşandı, ölüm yarına kaldı. Yanana yandı, gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı. Bugün yaşan. Bana biri kapandı, bugün yaşandı Ölüm yarına kaldı, bütün umutlarım çukurda yandı Mahalleme küstüm geldim, tüm yanlışlarım üzülümdendir Koy bir kadeh daha, giden gitsin son kez çalsın Üstüm ferdi, Yine döndüm geldim Sırt Bak gönlüm derdi Bayat ekmeği bile böldüm verdim Size verdiklerim ömrüm dendi Yaşıyorken düştüm derde Gülmek istedim üzdüm ben de Beni vur beni onlara verme Hani benim gençliğim nerede Yalanla söz veriyorlar Mahallemi girip toz veriyorlar Peşimize düşmene gerek yok aga Çukurda mobeseye poz veriyorlar Yanana yandı gönül ömrüm azaldı Bir kapı açıldı bana biri kapandı Bugün yaşandı ölüm yarına kaldı Bütün umutlarım çukurda yandı Yanana yandı gönül ömrüm azaldı Bir kapı açıldı bana biri kapandı Bugün yaşandı